Her şeyim kül oldu gitti.
Yandı, yandı.
Hepsi bu diyor kardeş.
Ha şurada ürünler.
Kekik bayağı bir tomarımız.
Buğday, buğdayın haline bak.
Kekik, buğday.
Kekik komple yandı.
Hepsi yanında. <laughs>
Söylediğimizde e, Evde değil.
Buyur.
Hani onların şeyini hemen
Evdeydim, evdeydim.
Başkanı gelmiş buraya. Onların ne dediklerini bilmiyorum tabii.
Bir zaman bayağı yirmi sene falan oluyor.
Öncelikle herkese iyi günler dilerim. Bugün Uzunpınar'dayız. Uzunpınar'ımız bizim gözdemiz olan bir beldemizdir. Maalesef acı bir olay yaşadı cumartesi günü Uzunpınar. Bir vatandaşımızın evi tamamen kül oldu. Sadece dört duvardan ibaret oldu, kaldı. Burada Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye ekiplerinin, itfaiyenin ihmali çok fazla. Çünkü yangın yerine çok geç kaldı. Hatırlarsınız Uzunpınar önceden belediyelik bir yerimizdi. Büyükşehir olmasıyla beraber belediyelerimizi kaybettik. Ama maalesef şu anda açıklama yaptığımız yerin önünde de görüyorsunuz. İtfaiye binamız var. İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nın burada bir şubesi var. Fakat itfaiyesi yok. Böyle Uzunpınar'ın yolları dağlıktır. Bilen herkes bilir. O yüzden de dışarıdan buraya müdahale etmek itfaiye araçlarıyla çok zordur. O yüzden buraya acil olarak Sayın Zolan'a buradan ikazımızdır, uyarımızdır. Bu yangınların önüne geçmek için kesinlikle ve kesinlikle burada itfaiyenin olması gerekmektedir. Olmazsa olmazlar arasındadır. Bu Uzunpınar'da beşinci yangın. beş yangının beşinde de maalesef geç kalınmış ve tamamen küller olmuştur. Maddi zararı bir kenara bıraktık. İnsanların burada geçmişi, hatıraları, anıları evde tamamen kül olmuş, duman olmuştur. Bir daha böyle bir acının yaşanmaması en büyük dileğimiz ve temennimiz. Ama önlemi almak da hiç kimse kusura bakmasın, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zolan'a düşmektedir. Zolan burada üzerine düşeni yapacağına inanıyorum. Buradan da çağrımız da odur. Acil olarak Uzunpınar'ımızda bekleyen itfaiye aracımızın kesinlikle ve kesinlikle olması gerekir. Çünkü bu beş yangın altı olmasın, yedi olmasın, on olmasın en büyük dileğimiz ve temennimiz odur. Ola ki yangın çıktığında da acil müdahale gerekir. Çünkü yollar itibariyle buraya müdahale gecikmekte ve sadece küllerine su sıkılmaktadır. Biz bunu istemiyoruz. Uzunpınar halkının bir an önce itfaiyesine kavuşmasını ve anında müdahale olması gerektiğini Sayın Belediye Başkanı'na buradan bir kez daha iletiyoruz. Ayrıca buradan ilettiğimizde yetinmeyeceğiz. Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekilimiz Sayın Himmet Keysan da bugün aramızda. O dilekçeyle müracaatını da yapacak zaten Uzunpınar halkı adına. Bu işin kovuşturmasını, bu işin takipçisi olmaya da devam edeceğimizin sözünü veriyor. Hepinize iyi günler diliyorum.
Ben Uzunpınar Mahallesi temsilcisi İsmail Efe. Burada geçmişte itfaiyemiz vardı. Ama burada üç dört sene önce alındı. Alındı ama yerine tadilat diye alındı. Burada yangınlar oluyor. Her zaman biz bunu dile getiriyoruz. Dile getiriyoruz ama hiçbir cevap alamıyoruz. Onun için geliyor adam ne diyor? Bizle alay ediyor.
Arsasını da mı kurtarmadık diyor. Onun için biz buna tepkiliyiz. Teşekkürler.